Merhaba arkadaşlar. E, tam sayıların kuvvetlerini işledik. Şimdi soru çözümümüz var. E, sorularımızı Arı Yayınları Matematik Atölyem kitabından aldım. Gelin ilk sorumuzla başlayalım. Bakalım. Ne diyor? Aşağıda verilen tekrarlı çarpımları üslü sayı olarak yazınız demiş. Hemen biz de yazalım. Evet, A için A'da ne var? dört tane üçün tekrarlı çarpımı var. O zaman ne diyorum? üç üssü dört diyorum. B'de ne var? üç tane eksi ikinin tekrarlı çarpımı var. O zaman ne diyeceğim? Eksi iki üssü üç diyeceğim. Ya da neydi? Özel okunuşumuz vardı. Eksi ikinin kübü diyeceğim. Hemen yeni sorumuza geçelim. Aşağıda verilen üslü sayıların sonuçlarının işaretini belirleyiniz demiş. Başlayalım. sekiz üssü dört diyor. Neydi? Pozitif sayılarımızın bütün kuvvetleri pozitifti. O zaman sekiz üssü dördüm de pozitif olacak. on iki üssü beş aynı şekilde bak pozitif bir sayı. O zaman üssüm ne olursa olsun pozitif olacaktı. Eksi iki üssü on bir var. E, tabanım negatif. Neydi? Negatif e, tam sayıların tek üsleri negatifti. O zaman on birim de tek bir sayı olduğu için sonucumuz, sonucumuzun işareti negatif çıkacak. Aynı şekilde eksi üç üssü üç var. Tabanım negatif, üssüm tek sayı. O zaman negatif çıkacak. Eksi iki, eksi iki üssü beş var. Yine aynı şekilde tabanım negatif, üssüm tek sayı. O zaman ne olacak? Negatif olacak. Eksi bir üssü on var. Bakın burada üssüm çift bir sayı. Neydi o? Onu da hatırlayalım hemen. Tabanımız negatif, üssümüz çift sayıysa ne çıkacaktı? Pozitif çıkacaktı. Bakın burada tabanımız negatif, üssümüz çift. Ama bizim burada e, yalancı parantez diyoruz biz buna. Çünkü neden? iki sadece dördün üssü aslında. Yani dışarı şu eksiği kapsamıyor. O yüzden sonucumuz ne çıkacak arkadaşlar? Negatif çıkacak. Burada tabanımız negatif, üssümüz pozitif, üssümüz çift sayı. Parantezimiz eksi dördü kapsıyor. Yani o zaman üssümüz eksi dördün üssü olduğu için sonucumuz pozitif çıkacak. Bu da aynı şekilde ne çıkacak? Negatif çıkacak. Yeni sorumuza bakalım. Aşağıda verilen işlemleri yapınız diyor. Eğer hemen yapacak olursak. Eksi iki üssü sıfır. Neydi? Benim sıfırdan farklı bir sayının sıfır, e, sıfırıncı kuvveti birdi. O zaman ne olacak? Burası bir olacak. üç üssü sıfırım bir olacak. Eksi üç üssü sıfırım bir olacak. altı üssü sıfırım bir olacak. Hemen işlemlerimizi de koyarsak şuraya. Ne oldu? bir artı bir, eksi bir, eksi bir. bir artı bir ne yaptı? iki yaptı. iki eksi bir, bir yaptı. bir eksi birden de işlemimizin sonucu ne çıktı? sıfır çıktı.
Alttakine bakacak olursak biz ne öğrenmiştik? birin kuvvetlerini görmüştük. Şey pardon, eksi birin de kuvvetlerini görmüştük. Eksi birin çift kuvvetleri neydi? birdi. O zaman eksi bir üssü yüz birdir. Zaten negatif tam sayılarını da olarak da alabiliriz. Yine o zaman eksi birin doksan sekizinci kuvveti ne olacak? bir olacak. birin zaten bütün kuvvetleri birdi. Eksi birin sekizinci kuvveti ne olacak? bir olacak. Bakın burada yine yalancı parantezimiz var. O zaman bu ne olacak? Üste aldanmıyoruz. Eksi bir olacak diyoruz. Bu da ne olacak? Ee, tek kuvvet olduğu için eksi bir olacak. Şimdi işlemimizi yapacak olursak bir eksi bir işlemimizde artı bir artı bir diyoruz. Aşağıda ne oldu? bir eksi bir şöyle yapalım. Artı eksi bir. Hemen yine düzenleyecek olursak zaten şurası sıfır yaptı. bir bir daha iki diyoruz. Eksi bir, eksi bir daha ne olacak? Eksi iki olacak. Birbirine bölümleri ne olacak? Eksi bir olacak diyoruz. Yeni sorumuza bakalım. Yukarıda verilen işlemin sonucu kaçtır diye sormuşuz. Bakalım hemen. Eksi birin altmış üçüncü kuvvetini söylüyor. Ne tabanım, ne, e, tabanım negatif, üssüm ne? Tek sayı. O zaman sonucum ne çıkacak? Eksi bir çıkacak. Eksi birin altmışıncı kuvveti. Bakın üssüm çift sayı. O zaman bir çıkacak. Eksi birin yetmiş ikinci kuvveti. Üssüm yine çift sayı. O zaman bir çıkacak. Ne oldu artık? Eksi bir artı bir eksi bir oldu. Zaten şuradan sıfır. sıfır eksi bir de ne olacak? Eksi bir olacak diyoruz. Ve yeni sorumuza bakalım. A bir demiş, B eksi iki demiş, C üç, eksi üç demiş. Ve bu değerleri için diyor A küp eksi B kare artı C küp cebirsel ifadesinin değerini bulunuz diyor. Önce biz A küpü, B kareyi ve C küpü bulalım. Ne olacak o zaman? A'mız neydi? birdi. birin üçüncü kuvveti ne olur? Yine bir olur. B neydi? Eksi iki vermiş. O zaman eksi ikinin karesi ne olur? dört olur. C neymiş? Eksi üçmüş. Eksi üçün küpünü soruyor. Ne olacak? Eksi üç çarpı, hemen çarparsak sizinle. Eksi üç diyelim. üç kere üç dokuz. Eksi ile eksiden ne olacak? Artı olacak. dokuz kere üç yirmi yedi. Artı ile eksiden ne olacak? Eksi olacak. O zaman neymiş? Eksi yirmi yedi. Şimdi şurada e, yerlerine koyarsak bulduğumuz değerleri A küp diyor. A küp neydi? bir. Eksi B kare neydi? dört. Artı C küp neydi? Eksi yirmi yedi diyoruz. İşlemimizi yapacak olursak şuradan ne oldu? Eksi üç oldu. Eksi üç artı eksi yirmi yediye de döndü artık işlemimiz. Buradan da ne olacak? Eksi otuz diyoruz. Yeni sorumuza bakalım. Aşağıdaki eşitliklerden hangisi yanlıştır diye soruyor bize. Bakalım hemen. Eksi beş üssü iki. Şöyle çözecek olursak ne yapıyorduk? Eksi beş çarpı eksi beş diyorduk. Zaten beş kere beşten yirmi beş. İkisi de aynı işaretli olduğu için pozitif oluyordu. yirmi beş doğrudur diyoruz. B için bakacak olursak şöyle eksi dördün küpü demiş. Ne yapacağız? Eksi dört çarpı eksi dört çarpı eksi dört diyeceğiz. Buradan da ne olacak? dört kere dört on altı. Aynı işaretli oldukları için pozitif diyoruz. on altı ile dördü çarparsak ne olacak? altmış dört. Bakın ikisi de ters işaretli, bir artı bir eksi. O zaman ne olacak? Eksi olacak. Yani eksi altmış dört çıkacak. Bu da doğru diyoruz. C için bakacak olursak eksi iki üssü altı demiş. Eksi altmış dört demiş. Bakın zaten hani bariz ben yanlışım diye bağırıyor sor, e, şık. Ne? Neden? Çünkü tabanım negatif, üssüm çift sayı. Zaten sonucumun benim bir kere pozitif çıkması gerekiyor. O yüzden buna yanlış diyoruz. Diğerine de bak bakmayalım. Baksak da zaten ne? Taban negatif, üssüm çift. Eksi birin yüzüncü kuvveti o zaman pozitif çıkacak. Zaten o da bir çıkacak. Öğrenmiştik bunu da. Hemen yeni sorumuza bakalım. Yukarıda verilen eşitliğe göre x'in alabileceği değerlerin toplamı kaçtır diyor. Şimdi x kare eşittir kırk dokuz demiş bize. Ben e, yani x karenin açılımı neydi? X çarpı x'ti. Yani bir sayıyı, aynı sayıyı kendiyle çarpıyorum ve kırk dokuz buluyorum. Ne olabilir x'im benim? yedi olabilir. O zaman ne olur? yedi olursa şöyle yedi çarpı yediden kırk dokuz elde ederim. Peki benim x'im bir de ne olabilir? Eksi yedi olabilir değil mi? Neden? Çünkü eksi yedi ile eksi yedi ile çarparsam ne olacak? yedi kere yediden kırk dokuz. İkisi de aynı işaretli olduğu zaman ne oluyordu çarpmada? Yine pozitif oluyordu. Yine kırk dokuz elde edecektim. O zaman x'im ne olabiliyormuş arkadaşlar? yedi de olabiliyormuş. Eksi yedi de olabiliyormuş. E bana bu değerlerin toplamını soruyor. Ben yedi ile eksi yediyi toplarsam ne olur? sıfır olur. sıfır diyoruz ve yeni soruya bakalım hemen.
Yukarıda verilenlere göre A, B ve C tam sayılarının büyükten küçüğe doğru sıralanışı aşağıdakiler, aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor bize. Bakalım A için ne demiş? Eksi dört üssü üç demiş. B için eksi dört üssü dört demiş. C için de eksi üç üssü iki demiş. Bakın zaten hani en büyük olması için bir kere pozitif olması lazım. Bunların hangisi pozitif? A değil, negatif. B pozitif. C negatif. O zaman bir kere B'nin en büyük olması gerekiyor. En başta B olmayanları bir eleyelim. Şimdi artık kim arasında seçim yapacağız? A ile C arasında. A neydi? Eksi dördün kübüydü. Bunu da yapacak olursak bakın parantez yok. Neydi? dört çarpı dört çarpı dört diyorduk. Ve başına eksiği koyuyorduk. O zaman ne olur? dört kere dörtten on altı. on altı çarpı dörtten altmış dört. Ne olacak? Eksi altmış dört olacak. C'yi de bulursak C için ne demiş? Eksi üç karesi. Bakın yine yalancı parantez çıktı karşımıza. Aldanmıyorduk zaten hemen parantez var diye. Ne diyeceğiz buna da? üç çarpı üç eksiği unutmuyoruz. O zaman ne olacak? Eksi dokuz olacak. Büyükten küçüğe sıralıyorduk. Eksi altmış dört ile eksi dokuz arasında bu ikisini sıralayacağız. Hangisi daha büyük? Eksi dokuz büyük. O zaman C diyoruz. Büyüktür A'dan diyoruz ve B'yi işaretliyoruz. Yeni sorumuza bakalım. Şöyle alalım. Ee, yukarıdaki gibi hazırlanan iki çubukta eşit genişlikte çember şeklinde delikler bulunmaktadır. Sarı çubuk tabanı, şu çubuk tabanımızmış. Mavi çubuk da sayının, tabandaki sayının kuvvetini temsil ediyormuş şu mavi çubukta. Sarı çubuk sağa sola, mavi çubuk yukarı aşağı birer birim kayabilmektedir diyor. Buna göre düzenek yukarıdaki gibi olduğunda elde edilen sonucun negatif olması için aşağıdakilerin hangisi yapılması gerekir diyor. Şu durumda sonucum benim pozitif değil mi? Eksi, eksi birin dördüncü kuvveti pozitif oluyor. Hemen bakalım A'da ne diyor? Sarı çubuk bir birim sola kaymalı diyor. Şöyle kaydıracak olursak bize sarı çubuğu bir birim sola kaydırırsak ne oluyor? Tabandaki sayı üç oluyor. Üssüm değişmiyor. E benim sonucum yine ne çıkacak buradan? Şöyle pozitif çıkacak. O zaman A'yı eledik. B için bakalım. Mavi çubuk iki birim aşağı kaymalı diyor. Şöyle bize yapacak olursak mavi çubuğu iki birim aşağı kaydırırsak şu iki gelecek üsse. O zaman ne olacak? Eksi birin ikinci kuvveti olacak. Bu ne olacak? Bu da pozitif olacak. O zaman B de olmaz diyoruz. Şöyle C için bakacak olursak mavi çubuk bir birim yukarı kaymalı diyor. Yukarı kayacak olursa artık şunu silelim.
Yukarı kaydırdığımızda üsse ne gelecek? bir gelecek. E bu durumda eksi bir üssü bir olacak. Bu ne çıkacak? Negatif çıkacak. Zaten bizden de sonucun negatif olmasını istiyordu. O zaman hemen C diyoruz. D'ye de bakalım hemen bir. Şöyle. Sarı çubuk iki birim sola kaymalıymış. Sarı çubuğumuzu iki birim sola kaydırırsak kim geliyor? Eksi iki geliyor. Eksi ikinin dördüncü kuvveti olacak yine. Bakın bu da zaten ne çıkacak? Üssüm çift sayı, tabanım negatifken ne oluyordu? Pozitif oluyordu. Zaten cevabımızı da bulmuştuk. Hemen yeni soruya bir bakalım. Üstmatik oyununda ekranda yazan eksi iki sayısının üstünde bulunan kutucuğa ok yönünde ilerleyen sayılar sırayla gelmektedir. Sayılardan biri sırayla ikinin üzerindeki kutucuğun içindeyken butona basıldığında üslü ifade olarak değeri hesaplanmaktadır diyor. Oyunda dört defa butona basıldığına göre elde edilen en büyük sayı en küçük sayıdan kaç fazladır diye sorulmuş. Hemen biz de bulalım. Bir kere bastığında ne olacak? Eksi iki üssü dördü bulacak. Sonra bastığında ne bulacak? Eksi iki üssü üçü bulacak. Sonrakinde eksi iki üssü ikiyi bulacak. Sonrakinde de eksi, eksi iki üssü beşi bulacak. Hemen bize bunların değerlerini bulursak ne olur? Eksi iki çarpı eksi iki çarpı eksi iki çarpı eksi iki dersek iki kere iki dört, dört kere iki sekiz, sekiz kere iki on altı diyoruz. İşaretimizi de bulalım. Eksi ile eksi şöyle gruplarsak artı. Eksi ile eksi ne olacak? Artı olacak. Zaten artı ile artıdan da artı olacak. Zaten gerçi hani şuradan da görebiliriz işaretimizi. Hemen şuna bakalım. Eksi ikinin üçüncü kuvveti. Yukarıda tekrar yazmıştık. Tekrar yazmayalım. Şuradan çarpacak olursak iki kere iki dört, dört kere ikiden sekiz. İşaretimiz ne olacak? Üstümüz tek olduğu için negatif olacak. Eksi iki üssü iki demiş. iki kere ikiden dört. İşaretimiz üssümüz çift olduğu için pozitif. Eksi iki üssü beş demiş. Zaten eksi iki üssü dördüm on altı idi. on altıyı ne yapacağım? Eksi iki ile çarpsam bulabilirim. O zaman ne olur? Eksi otuz iki olur. Şimdi buradan en büyük sayı ile en küçük, en büyük sayının en küçük sayıdan kaç fazla olduğunu bulalım. Bizim en büyük sayımız ne? on altı. O zaman on altıdan en küçük sayıyı çıkarırsam kaç fazla olduğunu bulurum. En küçük sayım ne? Eksi otuz iki. Artık işlemimiz tam sayılarda çıkarma işlemine döndü. Ne yapıyorduk? Eksilen sayıyı aynı şekilde yazıyorduk. Çıkan sayının ters işaretlisiyle ne yapıyorduk? Topluyorduk. Ne olacak? Buradan da altı, iki daha sekiz, üç, bir daha dört, yani kırk sekiz diyoruz. Yeni sorumuza bakalım.
Şöyle alalım. sekiz eşit parçaya bölünmüş daire biçiminde ve aynı büyüklükteki şeffaf kağıtlar aşağıda verilmiştir diyor. Şekil bir ve şekil iki üzerine aşağıdaki gibi üslü sayılar yazılmıştır. Şekil bir ve şekil ikideki daireler üst üste konulduğunda üst üste gelen bölümlerdeki sayılar çarpılacaktır. Çıkan sonuçların işaretlerine göre üst üste konulan dairelerin bölümleri şekil üçteki gibi boyanmıştır diyor. Buna göre şekil dörtteki daireler üst üste konulup yukarıdaki örnekte olduğu gibi boyama işlemi yapıldığında aşağıdaki görünümlerden hangisi oluşur diyor. Hemen bakalım şuradaki renklere neler geliyormuş. Bir bakalım. Şurada çarpacak olursak başlarsak eksi sıfır üssü beş ile on üssü on üst üste gelir koyduğumuz zaman. O zaman çarpımları ne olur arkadaşlar? Zaten sıfır üssü beş sıfır olacak. on üssü on da hani pozitif bir sayı olacak ama zaten ne olursa olsun sıfırla çarptığım zaman sıfır olacak. Yani e, gri gördüğüm yerler o zaman ne olacakmış? sıfır olacakmış. Kırmızı için bir bakalım. birin yedinci kuvveti diyor. Yani nedir bu? birdir. Ve eksi üç var. Çarparsak ne olacak? Negatif bir tam sayı olacak. Yani o zaman kırmızı yerlerimiz nedir diyeceğiz? Negatiftir diyeceğiz. Mavi yerler için de bakacak olursak şurası da mavi. O zaman şu ikisini de çarparsam mavi yerin işaretini bulmuş olurum. bir üstü altı zaten bir. beş ile çarparsam beş, yani pozitif bir sayı çıkacak. Şunu da yazalım hatta. O zaman mavi yerim ne olacak? Pozitif sayılar için olacak. O zaman şimdi hemen şunun rengini bulmaya çalışalım. Şuradan başlayacak olursak ne olur? Eksi iki ile eksi iki üssü iki ama bakın yine parantezimiz dışarıda. Yalancı parantez var. Yani buradaki sayım ne oldu? Eksi dört oldu. Eksi iki ile çarparsam ne olacak sonucu? Hemen şöyle çarpalım. Eksi dört ile çarparsak iki kere dörtten sekiz, eksi ile eksiden pozitif oldu. Yani şu kısmı üst üste koyduğumuz zaman ne renge boyayacağız? Kırmızıya boyayacağız. O zaman şunu eledik. Şey pardon, e, maviye boyayacağız. O zaman zaten bunları eledik. Bunu da eledik. E zaten sonucu bulmuş <laughs> olduk aslında. Diğerlerine de bakalım, hemen birkaç tane yapalım, sağlaması olsun.
Şöyle şunu yaparsak eksi iki üssü üç ile üç üssü üçü çarpacak olursak ne olacak? Eksi iki üssü üçüm iki çarpı iki çarpı ikiden sekiz. İşareti ne olacak? Negatif, yani eksi sekiz. üç üssümde üç, üç üssü üçümde neydi arkadaşlar? üç çarpı üç çarpı üçten yirmi yedi idi. Yani eksi sekize yirmi yediyi çarptığım zaman ne olacak? Negatif bir tam sayı çıkacak. O zaman şu kısmı ne renge boyayacağım ben? Negatiflerim neydi? Kırmızıya boyayacağım. Zaten bakın o da kırmızıya boyamış. Hemen hatta şurayı da sağlayalım bakalım. Şu kısma denk geliyor. sıfır zaten sıfır üstü iki zaten sıfır. Eksi yedi ile çarparsam da sıfır olacak. Bakın burası da sağladı. Burası da sağladı. O zaman zaten diyelim ki C'dir. Evet, sorularımız burada bitti arkadaşlar. Ee, kanalımıza abone olmayı, bizi beğenmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Bizimle kalın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.